Selamlar arkadaşlar. Stronghold Warlords oynayacağız bugün. Ben de ilk defa oynayacağım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Tek oyunculuğu. Mücadeleler. Stronghold'u hatırlarsınız çok eskiden. Age of fare bir oyun gibiydi. Tabi dünyası evreni bambaşka. Önce, okuman, Through generations of rule over the Van Lang Kingdom, the Hùng kings have overseen many improvements in technology and industry, with reliable irrigation methods securing rice as a staple crop to support Kralleri a thriving population. But zamanında. their dynasty is also marked by ongoing campaigns of war, which have suppressed the villages and towns of this land. Bu hanedanlıkları bildiğimiz gibi savaşlarla, ele geçirmelerle ilerlemiş. Kralı orduları kuzeye gönderiyormuş. Yine bir yere saldıracak yani acımasız kral. Hanedan. But the Thuk tribe is in a precarious position. eteğinde birçok kabile bir eşit topraklar sendirafa içinde yaşıyor. Thuk kabilesi sallantıda, Thuk fan genç yaşta yücelerlik durumunu küsretmektedir. Babası öldüğü için Thuk fana geçiyor mevzu. Sanırım bize saldıracak o herifler. Yeni lideri deneyimcisi görüyorlar ve onun tahtını edecek ani bir saldırı için güçlerini birleştirdiler. Hayatta kal, inşaat ve death. Şu an hiçbir şeyini bilmiyorum oyunun Aşırı zor olmasın normal olmasın zorla başlayalım mı sonra normale çevirebiliriz belki Bütün birlikleri saldırın geldi yerlere yönlendir E hadi yani canım Kabilesi ağaçlarının kıyakların tepesine yerleştir diyor Şimdi ipuçlarına bakayım mı yoksa Kendimi çözmeye çalışayım bilemedim de savaş beynin canını azalt önde diz çöksün diyor. Hadi göreve başlayalım o zaman daha fazla ipucuna gerek yok bence. Bu bir Stronghold be. Stronghold be. İşte bu be. Eskisi kadar güzeldir inşallah. O zaman çok iyiydi yani çünkü. Okçular yukarıda bir ihtimalle. Bizim mekan burası. A message from Thukfan.

işçi mi? köylüymüş. Nar ne yapacaklar? Asker çıkartın. buradan çıkabiliyor. Bu this, this building is inaccessible, highness. Any work today, highness? Dayı iş var iş olmaz mı? Siz nereden iş yaptıracağız biz? Hiçbir şey bulamadım bilemedim bak. Gel dayı. bir savunun. Buraya mı saldıracağım ben? Yoksa burası sahipsiz mi? I Yapılarını aç. 2. günündeyiz. I've been here a long time, Highness. Will my skills be needed soon? Ha, 10. kampı yapalım mesela şuraya bir tane var mı? 10. kampı mı acaba? Hmm. Pirinç tarlası. Tarla yapalım bazı işte. Burada tarla yapalım. bir gidip çalışacak mı orada askere Tamam çalışıyor. İskan. Ev yapamıyoruz. Şehir yapısı yapamıyoruz. Kışla yapabiliriz, Taş lazım. Taş içinde lazım. Taş ocağı lazım. Stok. Oduncu yapalım. Sanırım burada oduncular çalışıyor. Bir köşe yapalım çok yer kaplamasın ortalık yerde. Tamam köylümüz gidiyor. Tukfen burada bak. Tamam. Yeni askerler geldi. da satın al. Satın almayalım aga. Yapalım üretelim ya. Linç tarlasına devam ki o zaman. Adınca. Evet. Her odun mekanında bir kişi çalışıyor. Taşçıları nasıl ürettireceğim ben bunlara? Çağma attığı bir mu? Çağ atlanamıyor sanırım. Kale duvarı. Kale savunması. Ambarda ne varmış? Pirinç varmış. Yani burada pirinç tarlası var çünkü. He ee, bizimki ya buradan. Ah <laughs> ne. Yürüyecekler evesindeki ana pirinç için. Bülü <laughs> E tamam bülü <laughs> bülü. Şöyle bir koyalım bakalım. Hee düşman. Bu Kolay oldu sanki ama evet, Siz bilirsiniz Biz çoktan lan köpek Aa. Elemana bak. Bizim reis de altınlar içinde yatıyor. Aa yenileri geldi. Bir gün Orada mevzu var. Bizim tüftüklüler ölüyor. Siz yukarı çıkın. Biz orayı ele geçirdik zaten. Bizim beyimiz alacak orayı şimdi. Elemanla hesaplaşıp tüftüklüleri yukarı çıkartmam gerekiyor. Doğru ya. Gülüm pelubi Beniyim Sadece pirinç tarlası yapabiliyoruz ya Aaa Adamın canı arttı Bir daha uğraşacağız Davcılığı Our numbers are bolstered. How reassuring. And just in time, I see troops on the horizon. Not enough gold to train this unit. A message from saldırım Well defended, my friend. command fills me with pride. Now you must show that you can run a village with equal skill. With these farms, all harvest will be delivered to the granary. And we have the option to increase rice rations. This will deplete rice also improve your popularity, Excellence. Remember, Highness, that we must keep popularity high to attract new peasants. Maybe plant more <laughs> rice fields to allow us to feed the peasants more. <laughs> Pirinç tarlalarına devam ki o zaman. Your Highness. Onuncu da yapalım. Onun kampı. Üç karedeki Omuz müttefikine ne yaptırabiliyoruz ki? Sadece popülarity mi artıyor? Sanırım öyle. çok trung thành. sen ölme. Her yer pirinç tarlası dolu, ambar yapmam lazım. Yapamıyorum. Daha aşağıdan bir geçit var. Buradan nereye gidebiliyorum? Yukarıdaki domuz beydi. Ha fare beydi var burada. Gidek, gidek yani oraya gideriz. Eywa chúng ta ra sao? Eywa chúng Recruits needed, Highness. Bir <laughs> ngày <laughs> tuyệt vời để chiến đấu. Dink Erzakin iki katına çıkar. Hey! Yapalım. Just waiting for your command, your highness. isimleri var. Odun kampına isim birisi odun üretsin. Diğeri de pirinç tarlası devam ki. Çünkü pirinç bayağı önemli demek ki bu kadar iki katına çıkarım falan diyor. Aa yanlamasına da sokabiliyoruz. Çok iyi. Son işçiyi de işe verdiğimize göre em boş mu duruyor nın mı burda. chúng ta nên đi đâu một ngày tuyệt vời để chiến đấu chúng tôi rất trung thành lần theo đường đi. xin được biết sa phere çıkalım abiler chờ lệnh chúng ta đi chúng tôi lên đường xin tuân theo ý của ngài lần theo đường đi xin cứ nói Xin tuân theo ý của ngài Chúng ta nên đi đâu? Dân, đội trưởng Xin cứ nói Tôi đã sẵn sàng Chúng tôi đi ngay bây giờ Chúng tôi lên đường We are under attack <laughs> Đi về hướng mặt trời mọc <laughs> yer. Chúng Toàn bộ là đứng lên Ana aşağı düştü. İyi geldiler. Bu sefer iyi geldiler. Düşük vergi. Vergilendirme. Pirinç erzakı. Bu olaylara bir el atalım ya. Eee, vergi ödülünü arttır. Tamam. Savaş beyleri haritasını aç. Açalım. Nereden açıyorduk? Ha. Ele savaş beyini haritadan seç ve sağdaki paneli kullanarak ferman çıkar. Oo. Click Teslimat iste, pirinç, sebze, et. Ne istek? Sözülen... <laughs> <laughs> ...korkmayı bırakıp dışarıya vakti geldi. Savaşçıların neler yapacağını görmedim zaten. Hee... Tamam, onları biz aldık zaten. Bir tane domuz beyliğini alıp ona ferman çıkaracağım ki... This map shows an over-distributed battlefield. battlefield. Your estate is marked with the icon of your lord. The yeah, other estates are held by local warlords and can be captured to acquire strategic advantages. Ama. Click on your newly captured warlord to view the edicts available to them. A smart move, Highness. The shipments are on their way. Each warlord type has a unique set of edicts available as well as a unique perk when under your control. A message from Thukfan. With honor, the Thuk clan rises. You have proven my trust is well placed. Okay, okay. Are not secure here yet. We must capture one more <laughs> warlord before the neighboring tribes leave us be. Yüzümüzü sağlam almak için biberlurdu da ele geçiririm diyor. O da bu zaten. Fare var Fare <laughs> ne ya? Biliyoruz mu bir şeyler yeni bir şey gelmiş mi? Et, met. etimiz var artık burada 20 tane geldi. Vergiden dolayı eksi 10 popülarite kadar. <laughs> vergiler vergiler. Türk, Türk, topraklarına hoş geldiniz. Oo. Ne oluyor lan? Hayda. Maviler aldı orayı. Bizim askerler nerede? Nerede var ya. Aşağıya biz alalım o zaman seriden. Gidip yardım edelim mi lan? Sonra da onu öldürürüz. <laughs> Belki kendiliğinden yardıma gelir. Dayı biz de olmasak ne yapacaksın ya? Şimdi Bizim kralı getirelim ya kralsız olmayacak bu iş belli. O da götün götün gidiyor ya koş sana. Baksana götünün keyfine yayla yayla geliyor bizimki. Aferin aferin çalışın. Pirinçlere devam. Pirinç kralı olacağız. Grafikler efsaneymiş yalnız. Sevdim ben ya Çünkü yok tutma. Çünkü iki değil. Buraya alacağız sonra buraya alacağız. Oy oy oy. Dünyayı eri geçireceğiz lan. Kralım neredesin kral? Bak kayboldu. Kral. Ha geliyor. Bunu takip edin. Şöyle devreye gelsin bakalım. Một ngày tuyệt vời để chiến đấu. Chạy vòng vòng. Chạy vòng vòng. Chạy vòng vòng. Tôi đã sẵn sàng. Chạy vòng vòng. Kim. À mà sẽ phải là. Şöyle şöyle yapın. Chúng tôi lên được xin tuân theo ý của ngài. Kral nè đi xin Kral. À, ở đây. Salamun alaikum. Đứng lên, chúng tôi đi ngay bây giờ. Đi thôi. Xin tuân theo ý của ngài. Tôi luôn hiếu chiến. Attack. Al bakayım Murayda'yı dayı. Fare savaş beyi güç <laughs> kullanılarak ele geçirildi. <laughs> Niye daha fazla asker üretmiyoruz? Altınımız yok değil mi? Zafer. Bitmiş ya zaten. Abi zoru buysa en zorunda da oynarız yani. Değil mi? Değil mi? It was not long before Thukfan was both respected and feared. With the charisma and energy of a young leader, he gathered more and more peoples under his banner. Ordu ne yaparsa olur solun koru Ah Aa dinlemedik hikayeyi. Tüh.

Lordumuz ölmüş, mağlup olmuşuz. Şükür. Ne right right yapacağız? Yalnız FPS'te bir sıkıntı var sanırım.